Bir yandan iklim krizi, savaşlar, toplumsal gerilimler, bir de üstüne herkesin kendi kişisel koşturmacası. İşte tam bu noktada insan soruyor kendine. Her şey bu kadar ciddiyken neşeli olmaya çalışmak biraz yersiz mi kaçar?
Hmm.
Yoksa bu özellikle şimdi daha çok sahip çıkmamız gereken bir hak mı, bir ihtiyaç mı? Belki siz de bu gündem yoğunluğu, bu zorluklar karşısında bazen bunalmış hissediyorsunuzdur. Nasıl duracağınızı bilemiyorsunuzdur belki de.
Çok doğal bu hisler.
Bu zor zamanlarda neşe dediğimiz şey, o içsel huzur hali, dayanıklılık, basit bir keyiften öte ne anlama gelebilir? Nasıl bir tavır olabilir?
Evet, bunu biraz deşelim bakalım. Yani sorunları görmezden gelmek değil tabii ki amacımız.
Kesinlikle değil, onlarla farklı bir şekilde yüzleşmek belki de.
Aynen öyle. Aslında e, şunu hatırlamakta fayda var. İnsanlık tarihi boyunca hep krizler olmuş.
Doğru, bu yeni bir durum değil.
Hiç değil. Büyük salgınlar, savaşlar, hatta kıyamet korkuları bunlar hep var.
Birinci Dünya Savaşı öncesi Avrupa mesela, o belirsizlik.
Ya da soğuk savaş yılları, o nükleer endişe. İnsanlar hep bir şeylerle boğuşmuş. Yani bu dış koşullar ne olursa olsun insanın içsel bir denge, bir direnç arayışının hep sürdüğünü gösteriyor.
Yani neşe arayışı, o içsel sağlamlık arayışı sandığımızdan daha eski ve evrensel bir tavır aslında.
Kesinlikle. Köklü bir mesele.
O zaman şöyle mi anlamalıyız? Etrafımızdaki o kasvetli havanın hayatımızı tamamen ele geçirmesine izin vermemek.
Tam olarak bu. Direnmek bir nevi.
Savaş zamanı bir köşe yazarı yemek tarifleri yazdığı için eleştiriliyor. Ama o da diyor ki, normal yaşama hakkımızdan vazgeçersek düşman zaten kazanmış olmaz mı?
Çok güzel bir cevap. Hayatın sarsıntılarını kabul etmek ama o yaşama sevincini, o içsel ışığı teslim etmemek.
Zor bir denge ama galiba temel mesele bu.
Kesinlikle öyle. Hatta belki de tam tersi. Neşeye en çok ihtiyaç duyduğumuz zamanlar bu zor zamanlar olabilir.
Bu ilginç, yani bir zorunluluk gibi mi?
Belki de ama bu şey demek değil, hani sorunları halının altına süpürmek değil.
Yok canım, o polyannacılık olur.
Aynen, bu daha çok aktif bir çaba, bilinçli bir seçim.
Çok doğru. Yani gerçeği görüyorsun ama ona farklı bir yerden bakmayı seçiyorsun.
Tam da bu.
Peki neşe deyince aklımıza ilk gelen şey genelde kahkaha oluyor.
Ee, kendi kusurlarımıza, hayatın o tuhaf, absürt anlarına, hepimizin paylaştığı o insanlık hallerine gülebilmekle ilgili.
Kendi küçük trajedilerimize, beceriksizliklerimize gülebilmek. Bu gerçekten yükü hafifletiyor sanki.
İşte tam da bu. Bu tür bir mizah, e, gerçeğin o ağırlığına karşı bir tür meydan okuma aslında.
Hatta en zor anda bile bir içsel güç göstergesi belki de.
Bu durumu inkar etmek değil.
Değil, değil. Ona rağmen insani bir duruş sergilemek.
Aynen.
Bu kendi halimize gülebilme meselesi aslında daha derile gidiyor galiba. Yani neşe dış olaylardan çok bizim içsel duruşumuzla ilgili, olaylara nasıl baktığımızla.
Kesinlikle. Olaylara yüklediğimiz anlamla çok alakalı. Yani değiştiremeyeceğimiz şeyler var, bir de değiştirebileceklerimiz var.
Enerjiyi ikincisine yöneltmek.
Evet, kontrolümüz dışındakileri sükunetle karşılama, belirsizliği kabullenme. Ama sadece o değil. Aynı zamanda e, Montaigne gibi düşünürlerin işaret ettiği gibi katı yargılardan kaçınmak, şüpheciliği bırakmamak da var işin içinde.
Bir de başkalarına karşı şefkat, anlayış.
Tam da o. Yani hem bir kabulleniş hem de aktif bir anlamlandırma çabası.
Peki ama bu içsel duruşu nasıl besleyeceğiz? Özellikle her şey üzerimize gelirken, hani somut bir şeyler var mı?
Var tabii ama dediğim gibi sihirli bir formül yok. Kişiden kişiye değişir.
Mesela
Mesela bazıları için yazmak, çizmek iyi geliyor. Olaylara biraz mesafelenmek.
sanatla uğraşmak. Yani.
Evet, ya da doğada olmak, bir çiçeğe, bir böceğe dalmak. O kendini unutma anları var ya, onların iyileştirici gücü büyük.
Hmm.
Hatta çok basit gibi ama bilinçli bir tebessümün bile fark yarattığı söyleniyor.
İlginç.
Başkalarını gerçekten dinlemek, onlara teselli sunmak. Bu hem onlara hem bize iyi geliyor. Bir de hayatı biraz oyun gibi görmek belki. O ciddiyeti biraz hafifletmek.
Oyun oynamak mı?
Yani olaylara biraz daha esnek, biraz daha oyuncu yaklaşabilmek. O kasvetli gerçekliğe rağmen küçük bir başka türlü olabilir alanı açmak kendine.
Ama şunu da kabul etmek lazım herhalde. Sürekli hani yedi yirmi dört neşeli olmak mümkün değil.
Mümkün değil tabii, kesinlikle. Amaç o değil zaten. Hani hep gülümseyen, hiç modu düşmeyen biri olmak değil. Bu gerçekçi olmaz. Durum ne kadar zor görünürse görünsün, her şeyin başka türlü olabileceği ihtimalini akılda tutmak.
O esnekliği korumak.
Aynen öyle. O yönde küçük adımlar atabilme esnekliğini korumak.
Anladım. Yani özetlersek neşe dediğimiz şey aslında karanlığı inkar etmek değil.
Değil, kesinlikle değil. O karanlığın içinde bilinçli olarak bir ışık yakma çabası.
Pasif bir mutluluk hali değil yani.
Hiç değil. Aktif bir duruş, içsel bir dayanıklılık, mesafe alabilmeyi, kendimize şefkat göstermeyi, kabullenmeyi ve evet, hayatla biraz oyun oynamayı içeriyor.
Ve unutmamak lazım, sihirli bir değnek yok. Herkesin yolu farklı.
Aynen öyle. İşte burada dinleyicilere dönelim.
Size neyin hafiflik getirdiğini, bu gürültünün ortasında sizin bakış açınızı bulmanıza neyin yardımcı olduğunu gözlemlemeniz gerekiyor.
Bugün hangi küçük bakış açısı veya eylem değişikliği sizin için mümkün görünüyor? Buna bakmak lazım.
Evet, o küçük adımlar önemli.
Belki de şunu sormak lazım son olarak. Bu zor zamanlarda yapabileceğimiz en radikal eylem, umutsuzluğa kapılmak yerine bilinçli olarak küçücük yollarla bile olsa dirençli bir neşe perspektifini seçmek olabilir mi?
Güzel bir soru bıraktın ortaya.
Bugün o bakış açınızı hafifçe değiştirmek için keşfedebileceğiniz küçük bir olasılık ne olabilir acaba? Bunu düşünelim hep birlikte.